Modum Danışmanlık'tan herkese merhaba. Ben Hülya. Bir son dakika gelişmesiyle daha karşınızdayım. Değerli izleyenler, Göç İdaresi Genel Müdürlüğü ikamet izinlerinin ilk kez düzenlenmesi ve uzatılması noktasında önemli bir değişikliğe gidiyor. Detayları henüz kesinleşmemekle birlikte yeni düzenlemenin yabancılar açısından birçok kolaylık sağlayacağı konuşuluyor. Peki yeni düzenlemede neler var? Bu konu henüz netlik kazanmadığı için affınıza sığınarak detayları şu an sizlerle paylaşamıyorum. Ancak kanalımıza abone olarak ve bildirimleri açarak bu çok önemli değişiklikten ilk siz haberdar olabilir, durumunuza uygun yeni bir pozisyon alabilirsiniz. Bizden hatırlatması. Modum Danışmanlığı takip edin, habersiz kalmayın. Sorularınız için bizi çalışma saatleri içerisinde arayabilir, ücretsiz danışmanlık hizmetlerimizden yararlanabilirsiniz.